Öncelikle teşekkür ediyorum tabii ki. Biz geçen sene yaptığımız festival gerçekten çok olumlu ve çok güzel geçti. Ama bu sene almış olduğumuz karar doğrultusunda geçen sene yaptığımız festivalin bir adım ilerisi ötesine geçerek daha iyi bir festival organizasyonu yapmakla e, iyi bir şey yaptığımızı düşünüyorum ben. E, halkımıza gerçekten çok üst boyutta bir duyarlılık gösterdi. Size de teşekkür ediyorum. E, Özgürlük ve Demokrasi Parkımızı biz geçen sene açtık. Yani bitirdik. Bu sene de Aile Çay Bahçesi olarak açmayı hedefledik. Aynı zamanda burası Aile Çay Bahçesi'nin yanı sıra bir kültür parkı olarak hedefliyoruz.
Evet.
Kütüphanesiyle, e, sinema gösterimleriyle, panelleriyle, tiyatrolarıyla e, halkımızı işte zaman zaman buralarda haftada bir veya iki haftada bir olmak koşuluyla e, çeşitli sosyal etkinliklerle besleyerek insanlarımızı değiştirip dönüştürme noktasında, bilgilendirme noktasında destek sunmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi e, bugün işte festivalimizi bitirdikten sonrasında bugün de Aile Çay Bahçesi olarak açmışız. İnsanlarımız yavaş yavaş gelecekler. Ağır ağır sabırla gideceğiz. Alıştıracağız yani insanlarımızı. Teşekkür ediyorum. Şimdi, e, teşekkür ediyorum yine tekrardan. E, bugün bir ağıt filmi ve aynı zamanda da Umut filmiyle ilk açılışımızı e, halkımıza sinema gösterimi olarak başlayacağız bugün.
otuz Temmuz iki bin onda bir de belediye bünyesinde bir halk kütüphanesi oluşturdunuz. Çünkü bugüne kadar ilçemizde böyle kütüphane denilen bir kurum, kuruluş olmadı.
Evet, evet.
Ben anımsıyorum, ilkokuldaydık yani bin dokuz yüz altmışlarda. Mazgirt İlkokulu'nun tepesine bir bina yapılmıştı. Adı kütüphaneydi. Öyle o kalıntılarla kaldı ve o kalıntılarla tekrar yıkıldı. Şimdi siz galiba belediye bünyesinde, belediye binası içinde bir halk kütüphanesi açtınız. Bu etkinlikte bulunduk. Bu konuda ne dersiniz?
Yani şimdi bizim belediye başkanlığı sürecimiz tabii bir önceki belediye başkanlıklarla olan farklarımızı biz ortaya koymak zorundayız. Bir sosyalist belediye olarak, kalıcı belediye anlayışımız olarak tabii ki hizmet alanı dışında, rutin çöp toplama şeylerin dışında da farklı şeyler kültürel yönde geliştirmek zorundayız. Ve bu anlamda biz tabii ki geçen seneden bu zamana kadar ilk yaptığımız şey kadın misafirhanesini açtık. Kadınlarımıza yönelik olan çalışmalarımız oldu. Onun akabinde de yani diğer belediyenin rutin işlerin dışında da yani alt kanalizasyon işidir, işte şu buydu, onun dışında da e, bizim için önemli olan, esas olan, ilçemizde olmazsa olmazların içerisinde bir e, kütüphane, halk kütüphanesi. E, sağ olsunlar biz iki ay öncesinde bunun kampanyasını biz başlattık Türkiye genelinde. Dostlarımızın aracılığıyla bu kampanyaya büyük katkılar oldu. Birbirinden değerli çok önemli kitaplarımız geldi. Bu kütüphanenin açılışına aynı zamanda da Avustralya'da yaşayan Muzaffer Oruçoğlu'nun da resim sergisi katkılarıyla, şairlerimizin katkılarıyla, dostlarımızın katkılarıyla e, iyi bir kütüphane açtığımızı düşünüyorum ben. E, inşallah hayırlı olur. Burası aile çay bahçesi olarak bundan böyle halkımıza hizmet sunacaktır.
Ee, sabah altıda, yani genellikle altıdan sonrasına bizim burası hizmet sunacaktır. İnsanlarımıza, özellikle ev hanımlarına yönelik olarak açık ve net söyleyeyim. Sürekli evlerin içerisinde boğulduklarını görüyordum ben. Herkesin kendi eşleriyle buraya gelip, kütüphanemiz de var. Burada bir kitap okumalarını, burada istirahat etmelerini, sohbet etmemizi ve e, elimize geldikçe de her gün en azından iki tane olmaz ama bir tane film gösterimi e, yapmak istiyoruz biz. Burası sizin yerinizdir. Her zaman sabahtan akşama kadar açıktır. Ama akşamdan altıdan sonrasına, özellikle akşam on bir on ikiye kadar da bundan böyle ilçemizdeki bazı şeyleri de değiştirip dönüştürmek anlamında. yediden sonrasına bakıyorum sanki on iki Eylül'deki sokağa çıkma yasağı gibi insanlarımız hepsi evlerine çekiliyor. Ama benim amacım burada insanlarımızın, halkların kaynaşması, bilgilendirilmesi, sohbet etmeleri, birbirimizle iyi bir şey ortamının yaratılmasıdır. Kitap okuyalım, sohbet edelim. Ee, ailelerin hem oyunumuz da var, okey de var, satrançımız var, tavla var. Bu anlamda özellikle de belli günlerimizde de e, kadınlarımıza, annelerimize yönelik olarak onlara yönelik bir gün tertipleyeceğiz. Sadece ve sadece bayanlara yönelik olacaktır burada. Amaç evlerdeki bayanları artık e, belli bir yerde bir yere örgütlenmeye, gerçekten iyi bir dayanışmaya, aynı zamanda belediyenin çalışmalarına katkı sunmalarına e, vesile olacağına ben inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ ol bacı, serbest.
Demokrasi ve Özgürlük Parkı'nda sinema şenliğimiz devam ediyor.
Sağ ol.
Hafta boyunca Yılmaz Güney'in
Eşi? Eşi almayacak mısınız?
Hediyemiz olsun.
özgün filmleriyle halkımız birlikte olacak. Şu an sahnede Yılmaz Güney'in Ağıt filmi yer almakta.
Vardı bana anlatamam. Onu kurtaracağıma öyle inanmışlardı ki bu bana güç verdi.
Halkımız Özgürlük ve Demokrasi Parkı'nda
Düşün, bu benim ilk ameliyatım. Hem de en zor şartlarda.
açık hava sinema etkinliği ile iç içe.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin hikayesini yazdığın yaman adama benzemiyordu o.
Jandarma kurşunu insanda yamanlık bırakır mı?
Fakat metin adamdı.
Artık komisyonculukta bize ekmek kalmadı. Dağlarda adam tükenince ekmek de tükendi. Şimdi tek umudumuz Çobanoğlu'nun yakalanmasında. Susun lan! Laf konuşuyoruz. Ah, şu Çobanoğlu'nu bir yakalattırsam bundan bizim de menfaatimiz olacak. Çünkü bir tek o kaldı. Dağlardaki son adam Çobanoğlu.
Üç gün üç gece cansız yattın kardeş. Allah'tan umut kesilmez ya. Biz senden umudu kesmiştik. Lakin o doktor hanım senin canına can kattı, seni bize bağışladı.